Beni nasıl reddedeceğini mi düşünüyorsun?
Hayır Nejat. Önce Kayra'ya her şeyi anlatmamız lazım. Ondan sonra onun tepkisine göre bakacağız. Yani hemen değilse de eğer beni böyle bir gün kabullenebilirse işte o zaman sana istediğin kadar söylerim. Binlerce kez söylerim. Herkesin içinde bağıra çağıra söylerim.
Pedagogla görüşüp nasıl bir yol izleyeceğimize karar vereceğiz. Sonra da Kayra'ya her şeyi anlatacağız. Buna bu yalanın benim fikrim olduğunu söylemek de dahil. Seni suçlamasını istemiyorum. Bu yalanın bedelini ben ödeyeceğim.
Beraber ödeyeceğiz. Ve Kayra için ne kadar erken o kadar iyiyim. Bir de bu sefer doğru olanı yapacağız Nejat. Da işte dua edelim bizi affedebilsin.
Kayra sana tapıyor. Annesi olmadığını öğrendiğinde de senden o kadar kolay vazgeçemeyecek.
Nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü kızımla ben aynıyız. Aynı şeylerden hoşlanıyoruz. Aynı şeylere hayran kalıyoruz. Aynı şeyleri sevmiyoruz. Hayatımızda çok sevdiğimiz biri olursa onu hayatımızdan o kadar kolay çıkaramayız.
<laughs> Çok fenasın sen.
Sen niye üzerine alındın şimdi ben anlamadım. Ben şeyden bahsediyorum ya. Dodo. Afrikalı fil Dodo.
Hadi ya. <laughs> Ben evli bir adama o iki kelimeyi söylemem.
Tek celsede boşanacağımdan emin olabilirsin.
Hmm.
Sana söz veriyorum her şeyi yoluna koyacağım. Buna senin hayatında dahil.
Gene güzel vaatlerinle kandırıyorsun beni.
Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Gecikiyoruz ama.
Nereye?
Sana her şeyi yoluna koyacağım dedim ya.
Hmm.
Pedagog'dan randevu aldım ve bir saat sonra randevumuz. Hadi gel.
Hadi. Alo Burcu. Ben seni sonra arayayım mı aşkım?
Şişt, sus, geçiştirme beni sakın. Geçiştirme beni. Şu an çok heyecanlıyım. Konuşmazsam patlarım.
Aşkım şimdi bir küçük işim var ama benim.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben onca işim gücümün arasında seni dinliyor muyum? Dinliyorum. Sen de beni dinleyeceksin.
Tamam peki söyle dinliyorum.
Serkan beni öptü.
Ne?
Aynen ya, vallahi öptü. Birdenbire öptü. Böyle durup dururken öptü beni.
Ee sonra?
Sonra da hiçbir şey.
Nasıl?
Ya hiçbir şey olmadı çünkü ben sonra çıktım gittim bir anda. E, o zamandan beridir o da hiçbir şey söylemiyor. E, şirketten çıkacağım şimdi, ne yapacağım ben? Ne yapsam acaba, gidiyorum mu desem bir uğrayıp onu da mı yapsam bilmiyorum ki. Ezik miyim kızım ben? Biz şimdi ne izleyeceğim? Allah Allah.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Aynen aşkım. Demedim. Vallahi çok tedirginim, ne yapacağım bilmiyorum.
İyi tamam tamam. Ee, benim artık kapatmam gerekiyor. Enise teyzelerde olacağım akşam oraya gel olur mu?
Kesin geliyorum, kesin. Anlatacağım her şeyi. Hadi bay bay.
Tamam hadi bay.
Hazır mısın?
Yani şimdi pedagogun yanına gideceğim ve kızımın hayatını ne hale getirdiğimi anlatacağım. Sonra da ne kadar kötü bir baba olduğumu yüzüme vurmasını dinleyeceğim. Çok hazır değilim.
Bugünün geleceğini biliyorduk zaten. Sen sadece kızını korumaya çalıştın Nejat. Hadi gel.
Ben sizi anladım Nejat Bey.
Artık polisi mi ararsınız bilmiyorum.
Böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Bu Kayra için daha kötü olur.
Zaten yeterince kötü şey yaşamış diyorsunuz.
Ortada elbette yapılan büyük bir yanlış var. Ama bu sizin kötü bir baba olduğunuzu göstermiyor. Bu sizin bir hata yaptığınızı gösteriyor.
Peki biz bu durumu nasıl düzelteceğiz?
Bir çocuğa böyle bir yalan söylemek, onun gerçeği öğrendiğinde büyük bir güven kaybı yaşamasına neden olabilir. Ama tabii bu hatayı daha fazla uzatmadan bitirmemiz gerekiyor. Kayra'nın gerçeği öğrenme sürecinde bir uzmana ihtiyacı var. Bu yüzden sizin için de uygunsa ben bir randevu oluşturalım derim.
Günaydın.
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 Anneciğim sen nereden geliyorsun?
Şeyden, e, koşudan babanla koştuk.
Yok ben seni gördüm, sen sonra geldin.
Annen şaka yapıyor. Annen sana simit almaya gitmiş. Sürpriz yapacaktı ama ben bozdum artık. Ne yapayım?
Evet.
Gerçekten mi? Aptal kalem. Bak işte bu resim hiç, hiç güzel olmadı.
Çok kötü geçmedi değil mi?
Rahatladım biraz. En azından bir adım atmış olduk.
Ben senin her zaman ne olursa olsun yanındayım biliyorsun.
Biliyorum. Sen benim hayatımı düzeltiyorsun. Ben senin hayatını mahvediyorum.
Öyle söyleme Nejat.
Keşke senin için de yapabileceğim bir şey olsa.
Sen önce şu Kayra meselesini çöz. Ben kendi problemlerimi hallederim.
Benim şimdi bir toplantıya yetişmem lazım da. Sen taksiyle geçsen olur mu?
Olur. Ben de bir eve uğrayıp Eniselere gidecektim zaten.
Tamam.
Ha, şurada var, ben hemen giderim.
Tamam.
Görüşürüz.